İstanbul Güngören'de tekstil sektöründe ilik düğme alanında faaliyet gösteren Özge Tekstil firmasını ziyaret ediyor ve firmanın genel müdürü Nuri Özge'yi tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
İsmim Nuri Özge. Siz de bu arada hoş geldiniz. Ee, şeref verdiniz. Ee, bin dokuz yüz yetmiş bir Kastamonu Taşköprü Şahin Çatı Köyü'nde dünyaya geldim. Ee, dokuz yaşından beri bu sektörün içerisindeyim. Yani e, hemen hemen kırk sene devirmişim.
iki bin on altı yılında kurulan firmanın üretim kapasitesini öğreniyoruz şimdi de.
Şimdi Özge, e, İlik Düğme'yi e, Tayfa Tekstil'in içerisinde iki bin on altıda kurdum. iki bin on altıdan beri de e, Özge Tekstil devam ediyor. Yeri geliyor otuz beş kişi, yeri geliyor otuz kişi. Tabii ki e, günlük kapasitemiz e, on beş bin olur, on bin oluyor. yirmi bin de oluyor. Bu iş durumuna bağlı olan şeyler. Yani mesela üzerindeki aksesuarlar, e, kalite, e, markalara çalışıyoruz. Bu markaların e, kalitesi bizim için çok önemli. E, biz de markaların kalitesini bildiğimiz için günde beş bin değil de üç bin kalite çıkararak e, faaliyetlerimizi devam ediyoruz. Yani burada toplumsal olarak e, hep yerli insanlarla çalışıyoruz. Kendi insanlarımız daha değerli, e, bilgili e, yetiştiriyoruz. Hem e, ileriye dönük daha güzel şeyler yapmayı düşünüyoruz tabii ki.
Yaklaşık yetmiş makineyle çalıştıklarını dile getiren Nuri Özge, makinelerin özelliklerinin önemli olduğuna değiniyor.
Şu anda yaklaşık kırk beş makine burada var. Ee, çalıştığımız firmaların içerisinde de on beş yirmi tane makinemiz var. yetmişe yakın makinemiz var efendim. Otomatikler, göz ilikler, düz ilikler, pontezler, e, çıt çıtlar. Yani bütün e, aklımıza gelecek her türlü markaların e, istedikleri işlemleri yapabiliyoruz bu makinelerimizde. Yani şimdi bunlar e, beş altı çeşit ilik oluyor mesela. Yani dediğim gibi e, düz iliği var, göz iliği var. E, yani bunlar e, pontrez ilikleri var, puntalı ilikler var. İlikler çeşit çeşitli. Bu da ne anlama geliyor? E, makinelerin farklar oluyor, ortaya çıkıyor. Bu makine farklarıyla bu makinelerle bunları, bu üretimleri yapıyoruz biz de. Bu mesela e, plaka makineleri farklı, e, otomatik hepsi farklı farklı bunlar. Yani e, şöyle söyleyeyim, top düğmeyi her makine dikmez. Dikemez de yani. Nedir? Onun bir ayağı vardır, onun bir e, şeyi vardır. O şekilde o şekilde yapıyoruz mesela. Ayak takıyoruz ona. E, o makine hem düz dikiyor ama bazı makineler hiç afara takamaz. Dikemezsin. Neden? Düz makinedir o. Yani dört delik diker, iki delik diker, çapraz diker. Bunlar e, ebat ebat yani.
Evet.
Kalite nedir? Müşteri der ki bana beş sargı istiyorum, sargılı istiyorum der. Havada dikeceksin. Değişik makinelerde yapılıyor bunlar. Yani kalite firmanın e, ürünlerin üzerindeki şeylere göre kalite kuruyoruz. İp, e, ona göre ip kullanıyoruz. elli numarası, yirmi numarası, seksen numarası, üç iplik, iki iplik. Burada ne makine markaları, makine markaları da çok önemli.
kırk yıldır meslekte olan Nuri Özge, disiplinin ve kalitenin sektördeki önemini anlatıyor ve sözlerine şöyle devam ediyor.
Biz de kırk senemizi e, boşa harcamadık yani. Bu dirsekleri kırk senedir bu mesele içindeyiz. E, bu burada öne çıkma sebebimiz kalitemiz. Önce güvencemiz ve kalitemiz. Bunlar olduktan sonra başarı geliyor zaten. E, kırk senede buralara gelmek kolay değil. Disiplin, kural.
Bunlar benim için birinci sırada. Yani en önemlisi disiplin. Disiplinin olmadığı yerde, hareket olmadığı yerde bereket olmaz. Bereketin olmadığı yerde de huzur ve insanlık olmaz. E bunları birleştirirsek ne oluyor? Bir kalite ortaya çıkıyor. Bunlar da bize de en önemli disiplin, düzen, kalite. E Bolu'ya gittik. Bolu'dan buraya geldiğimizde efendim hiç kimseyi tanımıyorduk ama neden? Kalitemizle biz insanlara kendimizi tanıttık. Daha da iyi günler, daha da ilerisi kaliteli bizi bekleyen çok şeyler var önümüzde. Orada iliklerimiz yoktu. Ee, orada sadece e, çakımla e, çakım, çakım yapıyorduk.
Yani çakım yapıyordunuz.
Ee, orada göz ilikleri bantlarda yapılıyordu orada firmanın içerisinde. Bize de e, en son kalan e, yani son maddeler ürünleri üzerindeki aksesuarları biz yapıyorduk. Bizden de kolye gelip yurt dışına sevkiyatı yapılıyordu. Ondan sonra işte İstanbul'a, kardeşim rahmetli olunca İstanbul'a gelince mecburen burada kurup devam etme kararı aldık. Çok şükür onu da başardık. Daha da ilerisi için bizim için iyi günler bekliyor diyor.
Sağlam ve emin adımlarla ilerlemenin başarıda etken olduğunu ifade ediyor, gelecek hedeflerini paylaşıyor bizlerle.
Herkes ayaklarının üstüne dik basarsa, iyi sağlam basarsa merdivenleri basamak basamak adım adım tepeye kadar çıkabilir. Yani başarı önce inanç. İnanacaksın kendine. İnanmak zorundasın. İnanmadığın sürece de karşısındakine inanmıyorsan, kendine de inanmadığın zaman kaybettin gittin. En büyük hedefim, e, yani bunu açık söyleyeyim. Rabbim bana nasip ederse beş yüz kişilik bir yer kurup yani kendi markamı kurmak ve bu insanlara orada ekmek paylaşmak, ülkeme, millete, insanlara bir faydamız olursa en büyük hedefim o.